Herkese selam arkadaşlar. Harika M.Ç.U kanalına yeniden hoş geldiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, M.Ç.U bugün obby yapacak arkadaşlar. Arkadaşlar checkpoint'i aldık. Allah, düştüm ya. Neyse hadi bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar uzun zamandır video çekmiyorum arkadaşlar. Bilgisayarım durmadan kapanıp duruyor arkadaşlar bu arada. Oğlum buraya nasıl çıkacağım ya? Neyse Allah'ım yardım et Allah. Oğlum nasıl çıkacağım buraya oğlum? Zor zaten gidiyorum Allah'ım. Hop tamam arkadaşlar ya. Allah. Çıkamıyorum. Ah çıkamıyorum çıkamıyorum. Ah. Oğlum nasıl çıkacağız buraya? Bir dakika arkadaşlar, aklıma bir fikir geldi. Oğlum buraya nasıl çıkacağız ya? Allah düştüm gene oğlum. Sabit duramıyorum ki. Allah'ım ah. Arkadaşlar ya buraya nasıl çıkacağım? Ah. One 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 one. Ah çıktım arkadaşlar. Sonunda. Hayır ya. Oğlum gene burada doğduk. Ding dong. Dın diyor arkadaşlar. Oğlum ya bir sabit duramadık. Zor bir oyun arkadaşlar ya. Checkpoint yok burada. Ah, ah. Oğlum ya ne kadar gıcık bir yermiş bura. Ah. Aynı yerde ölüyorum Allah. Oğlum kartopu topu muyum ben ya? Neyse hadi bakalım. Hadi az kaldı. Red Ball gibi arkadaşlar. Red Ball 4 gibi. Neyse hadi bakın çıkamıyorum ya. Daha demin nasıl çıktım? Aa. Allah'ım yardım edin. Allah Allah. Ya arkadaş ya nasıl çıkacağız? Ya oğlum. Heh çıktım. Hayır hayır ya. Ya oğlum ya gidemiyorum ki. Hadi. Heh arkadaşlar checkpoint aldım. İyi de buradan nasıl gideceğiz? Heh arkadaşlar gittik. Allah oğlum bu nasıl bir yol ya? İşte ah. Arkadaşlar bayağı ilerledik bu arada. Oğlum çok zor lan. Allah. Ah. Ya oğlum. Neyse hadi bakalım. Arkadaşlar o binin hepsini bitiremeyebiliriz arkadaşlar. Allah'ım buradan düz yürümemiz lazım galiba arkadaşlar. Allah başım döndü. Oğlum ya insan bir oraya checkpoint koyar. Bu ne? Oğlum çıkamıyorum. Oğlum gidemiyorum gene. Allah'ım ah. Bu ne ya oğlum, burada yürüyemiyoruz. Basbayağı yürüyemiyorum. Dur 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 dur. Oh. Son anda arkadaşlar checkpoint aldım. Arkadaşlar vallahi oynatmak çok zor. Uhu. İşte Allah. Oğlum 11. yere geldik. Kaç tane yer var ki? Ah. Bayağı zor arkadaşlar oyun ya. Yeşil taraftayız daha ya. Neyse hadi bak. Ah. Ya oğlum buradan nasıl geçeceğiz? İyice zorlaştırıyorlar arkadaşlar. Ama.
Şimdi arkadaşlar buradan gideceğiz. Hadi hadi hadi. Checkpoint. Yaşasın, checkpoint aldık. Allah. Oğlum çıkamıyorum. Ah ah ah. Hayır oğlum ya. Çık. Çık çık çık. Ha arkadaşlar tamam. Başım döndü Allah'ım. Allah gene gittik ya. Arkadaşlar ya. Oğlum checkpoint alamıyorum ya. Ya. Oğlum checkpoint alamıyorum. Bu ne zor ya. Oğlum checkpoint alamadım bir türlü ya. Bir dakika yavaş gidelim. Aldım arkadaşlar sonunda. Şimdi buradan gidelim arkadaşlar. Herkes gitti ya. Beni bekleseniz. Oğlum ben niye gidemiyorum ya? Allah. İşte arkadaşlar. Sonunda. Buradan nasıl çıkacağım ben? Heh çıktım. Heh, şuradan da çıkalım arkadaşlar. Şuradan da çıkalım. Tamam arkadaşlar. Bayağı güzel. Ah sarı yerdeyiz. Dur checkpoint almalıyım arkadaşlar. Allah Allah'ım. Ya gene mi bura? Oğlum nasıl bir şanssızlık ya oğlum, zor hareket ettiriyorum. Ya oğlum. Bu ne ya? Gıcıklık bu ama. Ama bu gıcıklık ya. Arkadaşlar gerçekten gıcıklık. Oğlum gidemiyorum, yardım edin. Allah Allah Allah. Tamam arkadaşlar. Sonunda, sonunda. Allah ah oğlum Allah telefonum arıyor Allah. Ah arkadaşlar ya. Ah telefonum arıyor Allah. Alo kim arıyor Allah Allah.
Neyse hadi bakalım arkadaş. Ah. Bir çıkamadık, bir çıkamadık.
Heh aldık. Evet arkadaşlar durmadan telefonum arıyor. Allah'ım bir aramayı kessene arkadaşlar. Arkadaşlar birisi telefonumu arayıp arayıp duruyor. Ha. Evet arkadaşlar bu video bayağı kısa olacak arkadaşlar. Çünkü bilgisayarım kapanıp kapanıp duruyor. Hadi be arkadaş ya. Tamam arkadaşlar. Kendi kendine ilerlemese daha güzel olacak da arkadaşlar. Zıplayınca bir de dı ses çıkartıyor arkadaşlar. Allah duramıyorum. <laughs> Oğlum ya ne kadar gıcıkmış. Oğlum ya. Oğlum nasıl geçiyorsunuz ya? Vallahi çok zor.
Evet ya.
Bir dakika. Oğlum ya geçemiyorum. Bir dakika yavaş yavaş. Dur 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 ya. Oğlum kar topum. Uzun zamandır video çekmiyorum. O bir oyun çekiyorum ya. Neyse hadi. Ah ah hayır ya. Ah, ah, tamam dur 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 dur. Dur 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 dur. Dur. <laughs> Lütfen dur artık ya. Sonunda arkadaşlar. Kestirme yoldan gittim. Allah'ım. Oğlum çok zor. Vallahi çok zor arkadaşlar. Hayır ya.
İşte arkadaşlar.
Ya oğlum artık kolay
olsun. Ah, çarpmayayım. Çarpmadan geçeyim. Çarpmadan <laughs> geçeyim Allah'ını severseniz ya. Arkadaşlar biz bu obby'yi bitiremeyeceğiz galiba arkadaşlar. Ama arkadaşlar video kısa olacak biraz. Oğlum zor arkadaşlar ya.
Niye zor?
Ay, oğlum ah. Çok zor ya. Kolay yazıyor bir de arkadaşlar. Hadi hadi oğlum. Hep çarptım lan. Oğlum oğlum her seferinde burada ölüyorum ya. Buradan çıkacağız mı? Çıkamayız. Çıkamayız. Burada düşme artık. Burada düşme lütfen. Düşme düşme düşme. Hayır ya. Oğlum yeter be. Ya oğlum bir geçemedik ya.
Evet ya. Bir geçemedik ya. Bu nasıl bir kartopudur?
Allah'ım. Kartopu olduğum için arkadaşlar M.Ç.U buradan çok rahat geçer. <laughs> Oğlum checkpoint artık alayım lütfen ya. Checkpoint alamıyorum. Deli edecek bura beni ya. Şurada duramıyorum arkadaşlar ya. Oğlum. One, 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 one. Tamam arkadaşlar. Şurada dikkatli olalım. Lütfen lütfen ölme. Lütfen ölme. Lütfen ölme. Yeter ya. Geçemiyorum. Allah'ım. Tamam arkadaşlar artık geçeceğim herhalde umarım. Tamam arkadaşlar. Geç artık lütfen. Sonunda be arkadaşlar videoyu sonlandıracağım şimdi arkadaşlar. Şurayı da geçeyim. Geçemedim. Neyse arkadaşlar. Ay checkpoint alamıyorum, delireceğim. Tamam arkadaşlar. Şimdi videoyu sonlandıracağım arkadaşlar. Arkadaşlar bu video bu kadardı arkadaşlar. Birazcık kısa yaptım arkadaşlar. Çünkü bilgisayarımda bir sorun var arkadaşlar. Pilini değiştireceğiz arkadaşlar bilgisayarın. Sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Bay bay. M.Ç.U'nun hikayesi bitti. Kartopu düşüyor.